Herkese merhaba. Konumuz çizgisel momentum korunumu iki. Neler bakacağız, neler öğreneceğiz hemen bakalım. Çizgisel momentum korunumunda patlamalar kısmını öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Evet, çarpışmaları öğrendik. Esnek çarpışmalar ve esnek olmayan çarpışmalarda momentum korunuyordu. Patlamalarda da keza momentum korunacak. Bakın neden? Çünkü herhangi bir dış etki yok. Herhangi bir dış etki olmadan patlamaya uğrayan bir cisim için momentum korunur diyoruz. Bunu bir kere söyleyelim. Enerjiyle alakalı bir şey söylemiyoruz çünkü iç patlama sonucunda iç enerjisinin bir miktar işte kinetik enerjiye vesaire dönüşeceği için ses var, ısıya giden enerji var vesaire. Orada onu kenara bırakıyoruz. Enerjiyle alakalı bir şey söylemeyeceğiz. Patlamalarda sadece dışarıdan bir etki olmadığı için momentum korunur diyeceğiz. Burada bir tane dört M kütleli bir tane cisim var. Patlamadan önce yani duruyormuş bakınız ilk hızı sıfırmış. Yani momentumu sıfır. Patlamadan sonra bir parçası yani üç M kütleli parçası sola doğru gidiyor. Diğer parça ne olur şeklinde bakacağız. Momentum korunacak ya, ilk momentum eşittir son momentum diyeceğiz. Hemen yazıyoruz. İlk toplam momentum yazıyoruz eşittir son toplam momentum yazdığımızda hemen eşitliği kuralım. dört M kütlesi sıfırdı. O zaman ilk momentum sıfır. Hızlı olmadığı için eşittir. üç M kütleli cismin sol tarafa doğru hızı var. Yani eksi yönde. Ne yapacağız? Eksi iki artı diğer parça yani dört m'in üç m buysa diğer m parçası da diğeri m çarpı v diyelim. Arıyoruz o hızı. Bu tarafa attığımızda eksi altı m oluyor farkındaysanız. altı m eşittir m çarpı v çıkıyor. Buradan da v eşittir altı metre bölü saniye. Yani şuna bakarak söyleyebiliriz zaten. üç çarpı iki altı bu tarafa momentum varsa o zaman altı sağ tarafa doğru olması gerekiyor. Bunun kütlesi m kadar olduğuna göre o zaman bu altı metre bölü saniye olmalı gerekir. Olması gerekir diyoruz. Güzel. Diğerine gelelim. Burada da bir örnek var. Yine ilk momentum eşittir son momentum olacak. Yukarıdakini bir daha yazmıyorum. Yapmam gereken şu. beş m çarpı artı yönde hız olduğu için iki eşittir. Sonraki momentum yazıyorum. iki m çarpı bunun hızı artı yönde. O yüzden sıfır nokta beş yazıyorum. Artı beş m ise o zaman buna kaldı üç m. üç m çarpı bunun hızını arıyoruz. Çarpı v diyoruz. Baktığımızda on m burası. bir m de burası dokuz m. Yani üç m v eşittir dokuz m oluyor. M'ler birbirlerini götürüyor. O zaman V eşittir üç metre bölü saniye oluyor. Demek ki bu arkadaş da üç metre bölü saniye ile gidiyormuş. Yani şu demek değildir. Patlama sonrasında biri bu tarafa biri bu tarafa gidecek diye bir şey söz konusu değil. Patlama eğer bu ilk başta bir hareketi varken patlıyorsa ikisi de aynı yönde parçaların ya da kaç tane varsa aynı yönde gidebilirler. Bunu söylemiş olalım. Evet, girişi yapmış olduk. Önce bir merhabalaşalım. Cuma, iyiyim, sen nasılsın? Seni görmek güzel. Adımı sorsan Mars derim. Nasılsın, iyi misin? Zehra, merhaba. Aylin, merhaba. Ee, iyiyim, sizde ne var ne yok? Her şey yolundadır umarım. Ecren, merhaba. Evet.
Devam ediyorum o zaman. Merhabalaştık. Her şey yolundaysa. Varsa sorunuz arada sorarsınız, tamam mı? İyiyim Cuma. Teşekkür ederim. Hocam kısa bir kere daha anlatır mısınız lütfen ya? Şimdi bak dinleyenler zaten anlı çözerken anlayacağım, merak etme. Soru çözümü yaparken anlatıyorum değil mi? Hadi devam ediyorum. Şimdi bir tane sorumuz var karşımızda. Şimdi soruya bakalım. Der ki beş kilogramlık cisim sürtünmesiz yatay düzlemde O noktasında iç patlamaya uğruyor. Yatay düzlem bu. Yani şöyle düşün. Bir tane kalem olarak düşün. Geldi buraya, patlamaya uğradı. Böyle böyle söz konusu. İki parçasının hareketleri şekli gibi olduğuna göre üçüncü parçanın hareketi nasıl olur şeklinde bir tane soru. Zaten tek bir eksen üzerinde olanları az evvel gösterdik. Nasıl yapacağımızı, tek boyutlu olanları. Burada ise farkındaysanız iki boyutta. Şimdi iki boyut söz konusu olduğunda hem X'te hem de Y'de momentumu koruyacağız diyoruz. Bir, ikincisi bir de şunu yapabiliriz diyoruz. E, zaten vektörel bir büyüklük olduğu için momentum e, son vektörlerin toplamı ilk vektöre eşit olacaktı diyebiliriz. Bu da basit bir bakış açısıydı, basit bir yöntemdi. Ama önce hem X'te hem de Y'de momentumu koruyarak yapmak istiyorum sizler için. O halde ilk başta baktığınızda bu kuzey-güney eksenine Y ekseni dersem, batı doğu eksenine de X ekseni diyelim isterseniz ve buradan devam edelim. Önce e, hızların yatay ve düşey bileşenlerini yazalım. Şimdi baktığınızda burada genelde biz buradaki açıyı kullandığımız için, hani yatayla yaptığı açıyı kullandığımız için isterseniz buraya otuz yedi derece diyelim. O zaman yukarıdaki parçanın sol tarafa doğru olan hızı, yani yatay hızına baktığımda otuz çarpı nedir? Kosinüs otuz yedidir değil mi? Kos otuz yedi de nedir? sıfır virgül sekiz. O zaman şöyle yapıyorum. otuz çarpı sıfır virgül sekizden yirmi dört metre bölü saniye bunun yatay hızı var. Sola doğru. Düşeydeki hızına hemen bakıyorum. Sin otuz yedi ile çarpıyoruz. Yani sıfır virgül altı ile çarpıyoruz. Hemen çarpalım. otuz çarpı sıfır virgül altıdan on sekiz metre bölü saniye. Yani bu arkadaşın düşey ve yatay hızlarını yazdık. Bu cepte. Sonra diğerine geliyorum. Diğerinin de yatay ve düşey hızlarını yazalım. Burası zaten direkt elli üç. Bunun yatay hızına baktığımda hızı yirmiymiş. yirmi çarpı ne olacaktır? Kosinüs elli üç olacaktır. Ki kosinüs elli üçte sıfır virgül altı çarptığım zaman da e, ne geliyor? on iki metre bölü saniye geliyor. Düşeyine geliyorum. Düşeydeki hızını bulalım hemen. yirmi çarpı sin elli üç. Sin elli üçte sıfır virgül sekiz çarptığım zaman on altı metre bölü saniyede düşeydeki hız diyoruz. Peki. Şimdi önce yataya bakalım. Şöyle x'e bakalım. İlk başta x'teki ilk momentum bakınız eşit olacak. Sonraki x'teki momentuma eşit olacak. İsterseniz toplamı da yazalım buraya. Toplam toplam. Baktığımda x'te ilk başta momentum yok. sıfır eşittir. Sonra bunun momentumu sola doğru. O zaman hızını alacağım? Sol tarafa doğru olan hızı eksi, sağ tarafa olan hızı artı dersem tek bir eksen üzerinde eksi ve artıyı kullanabiliyordum. Buraya eksi, buraya artı diyorum. Yine aynı şekilde buraya eksi, buraya artı diyorum.
E, o zaman sıfır eşittir. Kütlesi bir. bir çarpı hızı da eksi yirmi dört. Sonra artı bunun kütlesi iki çarpı yatay hızı artı yönde on iki. E zaten sıfıra gidiyor. Yani üçüncü parça bu arada beş kilogram, iki kilogram ve bir kilogram. E o zaman e, diğer parçaya baktığımda kütle olarak iki kilogram. O zaman artı iki çarpı V X. Onun yataydaki hızını bulmaya çalışıyorum. Ve bilinmeyeniniz olsun. E zaten burada yirmi dört ile yirmi dört eksi yirmi dört nereye gidiyor? Bunlar birbirlerini sıfırlıyor. E buradan ne görüyorsunuz? V X eşittir direkt sıfır. Burada şunu söylüyor sana bu durum. Üçüncü parçanın yatayda bir hızı yokmuş sevgili gençler. Üçüncü parçanın yatayda hiçbir hızı yokmuş. Gelelim düşeye. Yine düşeyde bakıyorum şimdi. Yine yazıyorum. Düşeydeki ilk toplam momentumla düşeydeki son toplam momentum birbirlerine eşit olacak. Bunu yazdım. Pekala. İlk baştaki momentum artı yönde olduğu için kütlesi beş olduğu için beş çarpı on eşittir. Sonra bunu yazıyorum. Bunun kütlesi bir. bir çarpı düşey hızı neydi? on sekiz. Artı yönde. Artı bunun kütlesine iki çarpı hızı ne? on altı. Yine artı yönde on altı. Artı diğer üçüncü parçayı arıyoruz. Kütlesi de iki idi. iki çarpı V'ye. Üçüncü parça bu. Dikkat. Baktığınızda yine bir çarpı on sekiz on sekiz, iki çarpı on altı otuz iki. E zaten burası elli. Bunların toplamı da elli. iki V Y dediğinde gördün ki bunun Y'de de hızı yokmuş. Bakın Y'de de yok. O halde ne oldu? Üçüncü parça küt diye burada şurada durdu. Yani burada kimdi bu? Kütlesi üç kilogram aynen kalır. Hızı sıfır olacak şekilde bakınız kalmış oldu. Bunu da söyleyebiliriz. Tamam mı? Pekala. Şimdi şunu söyleyeyim sizlere. Ee, bir de momentum korunumundan yaparız demiştik. Nasıl yapacağız? Şu şekilde. Bu bir parçanın momentumu şöyle gidiyordu hatırlarsanız. Buradaki açı kaç dereceydi? Hemen bakıyorum. elli üç dereceydi. Bunun yaptığı şuradaki açı elli üç derece. Sonra diğerinin momentumu da şöyle gidiyordu hatırlarsan. Bunun da yatayla yaptığı açı, yatayla yaptığı açı elli üç dereceydi. Şurası. Tamam. Şimdi bunu alıyorum. Bak şunu alıyorum. Bunun ucuna taşıyorum. Vektöreldi. Parçaların momentumlarını vektörel bir şekilde topladık. Getirdik. Bunu koyduk buraya. elli üç. Şuradaki açı dikkat. Bunun şurayla yaptığı açı ne olur bu durumda? otuz yedi olur. O zaman burası da otuz yedi olmuş oldu. E burası da doksan. Güzel. Şimdi bu parçanın kütlesi iki idi. Bak iki idi. Hızı ne kadardı? yirmi idi. O zaman kütlesi iki çarpı yirmiden kırk gelir momentumu. Kütle çarpı hız. Metre bölü saniye. Bunun kütlesi birdi. Hızı da otuzdu. bir çarpı otuzdan bunun momentumu da otuz kilogram bölü, metre bölü saniye geldi. E şimdi bunları topladığında üç, dört, beş üçgeni var. E doksanın karşısı elli olur. Bunların toplamı. Yani parçalardan bahsediyorum. Bir parçasıyla iki parçasının toplamı zaten direkt elli oldu farkındaysan. Ha, demek ki e, ilk momentum da ilk başta elli idi. Bak ilk momentum da elli idi. E bunlar bu işi sağlıyorlar. Üçüncü parçaya bir şey kalmadı anlamına gelir. Burada direkt üçün momentumu sıfırdır yorumunu yapabilirsiniz sevgili gençler.
Evet. Tamam mı? Geçiyorum. Geçiyorum. Ne dedin? Zor sorun bu. Easy. Hileci Burak. Hadi bakalım. Adamsın. Hadi. Bir sorumuz daha var. K noktasından eğik atılan dört M kütleli cisim tepe noktasında iç patlamaya uğruyormuş. Patlama sonrası M kütleli parça yatay atış yaparak K noktasından yere düştüğüne göre üç M kütleli parça L'den kaç x uzaklığa düşer diyelim. Evet. Hileci Burak sendeyiz. Hadi bakalım. Çözüm bekliyoruz senden. Hadi bakalım. Emre teşekkürler. Çok naziksin. Burak'tayız. Bekliyoruz. Hadi Burak, hadi Burak, hadi Burak. Hala cevap yok Burak. Gelmedi. Evet, yapacak bir şey yok. Şimdi dört M kütleli cisim fırlattığımızda, şimdi sevgili gençler tepe noktasında düşeyde hızı yoktur diyoruz. Tepe nokta. Düşeyde hızı V Y'si sıfır. Yatay hızı vardır diyoruz. Bakın yatay hızı. O zaman biz bu arkadaşın ilk baştaki yataydaki hızına haydi V X diyelim. Tamam, V X yataydaki hızı. O zaman buraya geldiğinde aynen şöyle yukarıya doğru göstereyim isterseniz. dört M kütlesinin yatay hızı V X buradan böyle geçiyordu. Böyle devam edecek yoluna. Tamam mı? Böyle devam edecek. Ne yapacaksın? Şunu yapacaksın. Bu momentum korunacak diyeceksin. M kütleli parça yatay atış yaparak K noktasında yere düştüğüne göre. Yani şu M kütleli parça gelip burada düşüyormuş. Ha, o zaman şu yorumu yapabilirsin. T sürede yatay hızla, bak T sürede yatay hızla buraya gelen cisim aynı, aynı şekilde yatay atış yapacak ya. Bak yatay atış diyor. Aynı T sürede yine buraya geliyormuş. Farkındaysan. O zaman şunu söylemen lazım. Yataydaki hız M kütleli cisim için yataydaki hız V X olmalı. Ters dönmüş B X olmalı. Güzel. O zaman ilk momentumumuz bu. Eşit olacak. M kütleli parça çarpı eksi V X. Çünkü ters yönde momentuma sahip. Eşittir. Sonra diğer kütlemiz neydi? üç M kütleli parça. Pardon, artı diyoruz. üç M çarpı onun hızından bahsediyoruz. Ne olduğunu bilmiyoruz. Ne diyelim ona? İsterseniz V üssü diyelim. Onun hızını arıyoruz çünkü. O zaman dört M V X. M eksi V X bu tarafa attığımda beş M V X oluyor. Görüyorsunuz değil mi? beş M V X eşittir üç M çarpı V üssü. Onun yataydaki hızını arıyoruz. Buradan da sevgili gençler V üssü eşittir. Gördüğünüz gibi beş V X bölü üç olmuş oldu. Süper. Bakın güzel. O zaman bu da yatayda ne yapacakmış? beş V X bölü üç ile gidecekmiş. Tamam. Ve yatay atış yaptığı için düşeyde serbest düşme yapacak. O zaman bu T sürede çıkan T sürede iner diyebilirsin. Aynı şekilde bu da T sürede inecek yorumunu yapabilirsin. Bir kalem değişikliği yapalım. T sürede inecek. O halde şu oldu bak. V X çarpı T, şurasının tamamı X ya. Burası o zaman ne olur sevgili gençler? X bölü iki olur. Eşitmiş X bölü ikiye. O zaman beş V X bölü üç çarpı T ne kadar oluyoruz? V X çarpı T'nin yerine x bölü iki yazarsak beş bölü üç çarpı x bölü iki. Ne oldu buradan da? beş x bölü altı olmuş oldu. Süper. Yani, yani buradan itibaren yaptığı şey beş x bölü altı kadar yol almak oldu. Bize ne soruyor? L'den kaç x uzaklığa düşer? O zaman burası da x bölü iki olduğuna göre şu L uzaklığını bulmam için beş x bölü altıdan x bölü ikiyi çıkarıyorum. Çıkardığımda üç ile çarpıyorum. Ee, değil mi? O zaman ne geliyor buradan? iki x bölü altı yani x bölü üç kadar uzağa düşermiş diyoruz sevgili gençler. Evet. Var mı sıkıntı? Ne? Hocam okul enerji konusunu, kurs tork konusunu, siz de çizgisel momentum konusunu işliyorsunuz. Ben ne yapayım şimdi? Ee, evet, sana Allah yardım etsin diyelim. Sıkıntılı. Herkes e, bir şeyler anlatıyor. Ben üçünü birden nasıl anlayayım diyorsun. Haklısın, hak veriyorum ama hepsi mekanik olduğu için bir yerlerden bağlarsan, yani bir yerde bir aydınlanma olacak. O aydınlanmayı yakalarsan ondan sonrası temiz. Bak, yani o aydınlanmayı yakalaman lazım. Tamam mı? Ondan sonrası çok kolay olacak. Kafam karıştı ya diyorsun. Kim kafam karıştı ya dedi. Ecren, ne oldu? Neresini anlamadın? Ee, neresini anlamadın? Söyle, üzerine konuşalım tekrar. Tamam, burada e, patlama oldu. Tepe noktasında patlama oldu. Tepe noktasında düşeyde hız yok. Sadece yatayda hız var. Yataydaki hızdan dolayı yatay momentum var. Yatay momentum korunacak diyoruz. Ve yatay momentum bu, bu tarafa aynı yere düşmesi için buradaki hıza sahip olmak zorunda dedik. O zaman bunun e, momentumu eksi yönde olacak. İlk momentum bu. Burada patlama oldu ya. İlk momentum bu eşittir M çarpı eksi Vx. Bu tarafa doğru olduğu için. Artı üç M diğer kütlenin yatay hızını bulmaya çalışıyorum. Onun hızını da beş V X bölü üç buldum. Ondan sonra dedik T sürede, hani düşeyde T sürede çıkılıyorsa buraya, o zaman T sürede inilir düşeyde. Çünkü yatay atış neydi? Düşeyde serbest düşmenin olduğu bir hareketti. O zaman bu T sürede iniyorsa yine bu T sürede inecek diyoruz. Aynı sürede yatayda aldığı yol dediğimizde beş x bölü altı oldu. Tamam, beş x bölü altı. Burası da x bölü iki çıkardığımızda direkt x bölü üç şeklinde yazabiliriz. Bir pratik var. Buradaki pratiği de anlatayım size. Bak şöyle bir pratik. Bakın çok basit bir pratik anlatacağım şimdi size. Şöyle cismi buradan fırlattık. Fırlattık böyle geldi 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 buraya geldi. Tamam. Sonra burada bir M kütlesi ve burada üç M kütlesi olmak üzere ikiye ayrıldı. Buraya kadar güzel. Şimdi ne yapacaksınız? Basit bir yöntem söyleyeceğim size şimdi. Ne yapacaksınız? Diyeceksiniz ki sevgili gençler. Bu normalde patlama olmasaydı buraya gelecekti. Bak dört M kütlesi patlama olmasaydı buraya gelecekti. Ama ne oldu? M kütlesi buraya geldi patlama olduğu için. E tamam. O zaman üç M kütlesinin de şuraya gelmesi lazım. Niye mi? Çünkü çünkü ortak kütle merkezi diye bir şey söyleyeceğim. Tork, denge, kütle merkezi bunlar sonraki konular ama şey gibi düşünün. Yük çarpı yük kolu, kuvvet çarpı kuvvet kolu gibi düşünün bunu, tamam mı? O zaman üç M buraya bir yere geldi gençler. Sonra yapman gereken şu. Bak şu. Diyeceksin ki M çarpı Burası eşittir üç M çarpı burası. Yük çarpı yük kolu, kuvvet çarpı kuvvet kolu gibi düşüneceksin. Çok basit. O zaman burası x olduğuna göre burası ne dersem D dersem M çarpı x eşittir üç M çarpı D dediğimde pat pat o zaman D eşittir x bölü üç. Gördün mü? Çok basit. Anlaştık mı? Bu. Yani burada yapmanız gereken, yani buradaki mantık şu. Patlama olmasaydı düşeceği yeri düşünüyorum. Sonra diyorum ki ortak kütle merkezi patlama olmasaydı düşeceği yerde olur diyorsunuz ortak kütle merkezi. Ortak kütle merkezi dediğimiz şey de böyle bulunur. Bu çarpı buraya olan uzaklık, bu çarpı buraya olan uzaklık birbirlerine eşit olmak zorundasınız diyelim. Tamam mı? Evet. Güzel. Bu şekilde pratik bir çözüm yapabilirsiniz diyelim gençler. Şimdi bu seviyede iç patlamaya uğruyor. iki kilogram cisim yerden en fazla kaç metre yükseğe çıkabilir? Evet, atışlar. Aşağıdan yukarı attığımız bir cisim var. yüz beş metre yükseklikte bir iç patlamaya uğruyormuş. Evet, yüz beş metre yüksekliğe çıktığında bunun hızı ne olur? Önce onu bilmem lazım değil mi? Şöyle yapacağım. Şimdi bir cisim yukarıya doğru gidiyor ve ilk hızını biliyorum. Ne kadar? elli metre bölü saniye. V sıfır eşittir elli metre bölü saniye. Sonra burada bir iç patlamaya uğruyormuş. Burası da yüz beş metreymiş. Şurayı da alalım. yüz beş metre. Bak, bak. Bir pratik vardı. Ne yapıyorduk? Ortalama çarpı süre. bir saniye sonra hızı kırk olacak. Topla ikiye böl kırk beş. O zaman bir saniye sonra kırk beş metre yol alıyordu ve hızı kırka düşüyordu. Sonra kırk, otuz. Ortalama hız otuz beş. O yüzden bir saniye sonra otuz beş metre yol alıyordu. Yol alıyordu. Toplamda oldu seksen metre. Sonra buradaki hızı otuz, otuz, buradaki hızı yirmi, otuz artı yirmi bölü ikiden yirmi beş. Burada da bir yirmi beş metre yol alsın bakalım ne oluyor. Topla kırk beş, otuz beş daha seksen, yirmi beş daha yüz beş. Zaten burada genelde düzgün bir şekilde üç saniye, iki saniye, beş saniye e, küsuratlı olmayacak şekilde bir saniye karşınıza çıkar. Çünkü burada hem momentum var hem atış sorusu var farkındaysanız. Yani ne oldu toplamda sevgili gençler? üç saniye geçti. üç saniye. Her saniye hızı on on azaldığına göre şu bizim hani üç kilogram cisim var ya, üç saniye sonra hızı ne olur? Her saniye hızı on on azalacağına göre otuz çıkarttığım için yirmi metre bölü saniye olur. Buradaki hızı bu arkadaşın elli eksi her saniye on on azaldığı için üç çarpı on, otuzu çıkartıyorum. yirmi metre bölü saniye diyorum. Güzel. O zaman burada hani burada patlamaya uğramadan önceki momentumu yukarıya doğru, bak yukarıya doğru neymiş momentumu? Kütlesi üç olduğu için burada ilk momentum olarak yazabilirim. üç çarpı yirmi. Tamam, şöyle eşitliğini buraya yazayım. üç çarpı hızı yirmi olduğu için altmış oldu sevgili gençler. altmış kilogram metre bölü saniye. Evet.
O halde, o halde yukarıya doğru altmış kadar momentum varsa yine altmış kadar momentum olmak zorunda. O zaman bir kilogram parçaya bakıyorum. bir çarpı kırktan momentumu kırk kilogram metre bölü saniyedir diyorum. E kırk, altmış, yirmiye ihtiyacım var. O zaman bunun hızı da on metre bölü saniye olmalı diyorum. Gördünüz mü? Topladığında iki çarpı on yirmi, bir çarpı kırk zaten kırktı, topla altmış sana ilk momentumu versin. Tamam mı? yüz on iki yani kim? Ahmet Polat. Güzel, harikasın. Sonra buradaki hız on metre bölü saniye olduğuna göre önce yukarı çıkacak, sonra aşağı inecek değil mi? O zaman biz ne kadar daha yukarı çıkabilir diyoruz? Hızı burada sıfır olacak. Ve size bir pratikten bahsetmiştim az önce. Hızı on, son hızı sıfır. Topla ikiye böl beş. O zaman burada bir beş metre yol alıp en tepeye çıkmış olacak. Ahmet'in de dediği gibi beş metreyi yüz beş metreyi toplarım ben. Maksimum yüksel miktarını söylerim. yüz beş artı beşten yüz on metredir yahu diyelim ve geçelim. Evet, tamam mıyız gençler? Var mıdır sorusu olan? Evet Elif, ben de sana teşekkür ederim. Geçiyorum ve geçtim. Bir vagon içindeki çocuk ve topla e, V hızıyla ilerlemektedir. Bak çocuk var, top var, vagon hep beraber V hızıyla ilerliyorlar. Şunu şöyle yapalım. Güzel. Çocuk elindeki topu yere göre dört V hızıyla şekildeki fırlatırsa vagonun sonraki hızı kaç V olur? Hmm. Bakın bu arada e, geri tepme durumları vardır. Şimdi anlatabileceğimiz kadar anlatmaya çalışıyoruz. Süremiz sonuçta belli bir e, kısıtlı süremiz var. Mesela bir sevmediğimiz bir şey, evet tabanca, sevilmeyen bir şey ama bahsetmek için e, şöyle bir tabanca çizelim, kabaca çizdik. Şimdi bu tabancadan bakın duran bir tabanca. Mermi çıktığında, şimdi ilk başta hızı sıfır gençler. İlk hız sıfır. Mermi çıktığında belli bir hıza çıkıyor. Tamam, belli bir hıza çıktı. O zaman ilk momentum korunması lazım. Bu da bir patlamaya örnektir aslında. İlk momentum korunmalı. İlk momentum korunması için de işte buradaki tabanca da sol geriye doğru teper. Yani e, tabanca ile ateş edildiğinde o tabancanın geriye doğru sekmesinin sebebi budur. Hatta işte bazı askerlerin, dikkatsiz olan askerlerin omzunun çıkmasına sebep olur. Omuza konulan tüfeklerde de e, böyle durum söz konusu. Yeni silahlarda keza böyle durum söz konusu. Omuz çıkmasına bile sebep olabilir bu geri tepme olayı. Düşünebilirsiniz. Mesela bunun kütlesi M kadar, merminin kütlesi. E, sonra tabancanın kütlesi de on M kadar, sallıyorum tamamıyla. E, bu ilk, ilk başta işte yüz metre bölü saniye hızla çıkmış olsun. Tamamıyla yine dediğim gibi uyduruyorum. O zaman ne olur bu? Geriye doğru on metre bölü saniye hızla teper. Neden? Çünkü momentum korunacak. Bir patlama gibi düşünebilirsiniz. İç patlama. Ee, sonra roket olayı. Hani sadece örneklendirme olarak söyleyeceğim. Ee, yatayda bir arabanın hızlanması için e, çok fazla, daha doğrusu e, yerdeki sürtünme yeterli. Yani teker ve yerdeki sürtünme, e, teker yerdeki sürtünme sayesinde döner ve işte hızlanır. Ama roket düşündüğün zaman bu roket herhangi bir yere sürtünemeyeceği için ya da herhangi bir yere tutunamayacağı için nasıl yukarıya doğru gidecek bu? Hani büyük şimdi ne yapacak bu? İşte burada momentum denilen bir kavram girecek ortaya. Ki momentum zaten biz biliyoruz. Burada büyük bir gaz kütlesini o esnada hani E, SpaceX falan işte atılmasını herkes seyretti, görmüş olabilirsiniz orada. Çok ciddi bir yanmayla buradan çok büyük bir gaz kütlesi fırlatılır. O zaman bu gaz kütlesi fırlatıldığında işte geriye kalan, işte roketin geri kalan kısmı da belli bir hızla harekete başlar. İşte momentum korumaktır olay. Tamam mı? Yani momentum korunumu e, sayesinde, tamam, momentum korunumu sayesinde e, işte burada roketin de yukarıya doğru hareketlenmesi sağlanır diyebilirim. Ki burada da patlama var. Gördüğünüz gibi patlamalara örnekler. Şimdi çocuğa geldik. Çocuk ne yapıyormuş? Topu dört V hızıyla atıyormuş. Şimdi vagonun hızını sorduğu için sonrasında çocuk topa vurduğunda bunun momentum, daha doğrusu bunun hareketi yatayda olacak. O zaman e, esnek olmayan çarpışmada da söylemiştik bunu. Sonraki hareket yatayda olacaksa yatay momentumu koruyacaksın. Tamam mı? Yatay momentumu koru diyeceksin. Koru. O halde bu arkadaşın topunun hızı dört V ya, yatay hızını bulacaksın. Buradaki açı altmış derece olduğuna göre dört V çarpı kosinüs altmış diyorum. Kos altmış da bir bölü iki olduğuna göre o zaman dört V çarpı bir bölü ikiden yazıyorum. Ne oldu? iki V oldu. Hatta ne yapıyorduk? Bir dik üçgen oluşturuyorduk. Dik üçgende burası işte otuz derece olduğu için otuzun karşısı zaten doksanın karşısının yarısıydı. iki V şeklinde yazabiliyorduk. Güzel, harika. Şimdi iki V hızı yatayda. Şimdi bakalım ne yapıyorlardı? Beraber gidiyorlardı. İlk momentumu yazıyorum. beş M. Şimdi bu vagonun kütlesi. Sonra çocuk dört M. Sonra top M. Hep beraber takılıyorlardı ve V hızıyla sağa doğru, yani doğu yönünde ilerliyorlardı. Eşittir. Diyoruz bak, eşittir. Şimdi çocuk sadece topa vuruyor farkındaysanız. O zaman biz burada topun hızıyla ilgileneceğiz. Top M çarpı ne diyor? Yere göre dört V hızıyla. O zaman yere göre yatayda iki V oluyor. Yazıyorum M çarpı iki V. Artı geriye kim kalıyor? Vagonla çocuk kalıyor. Yani beş M artı dört M yazıyorum. Çarpı onların sonraki hızı. V üssü. Kaç V olduğunu bulacağız. Bu on M V. Bu da iki M V. At buraya sekiz M V oldu. Farkında mısın? Evet. Eşittir dokuz M V üssü diyorsun. Ve buradan da V üssü eşittir. Ne geliyor? M'ler birbirini götürdüğünde sekiz V bölü dokuz geliyor. Yani topun bu şekilde atılması bunların beraber sonraki hızının sekiz V bölü dokuz yani azalması anlamına gelir sevgili gençler. Evet. Güzel. Var mı sıkıntı? Her şey yolunda mı? Yani burada vagonun da aslında patlamaya örnek olarak verilebileceğini söylemiş olduk. Geçiyorum. Haydi bakalım. Diğer sorudayız. Düşey kesit şekilde gibi olan sürtünmesiz yolun K L noktalarından iki M kütleli e, ilk hızsız bırakılıyor. Bu kütleler yatay tam esnek çarpışma yapan cisimlerin ilk çarpışma sonrası yükselme miktarlarını H cinsinden bulunuz. Zor bir soru gibi görünse de ufak tefek detayları yaparsanız üstesinden rahatlıkla gelebileceğinizi düşünüyorum. Bakalım. Şimdi dört H ve H. Bu size ne söyleyecek? Bu size diyecek ki potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşüyor. Bir kere bunu düşün.
Çünkü bunlar çarptığında hızları ne olur? Bir kere buna karar vermen lazım. Değil mi? Yani bu M kütleli cisimle e, iki M kütleli cisim birbirlerine doğru geliyorlar. Bunların hızları ne olacak? Yani ya da hızları arasındaki ilişkiler ne olacak? Bunları söylemen lazım. Ben şöyle bir şey söyleyeceğim size o zaman. Şimdi H kadar yükseklikten bırakıldığında bir cisim. Bak H kadar yükseklikten bırakılsın. Bu cisim M G H eşittir bir bölü iki M V kare olacak değil mi? O zaman ne görüyorsun? bir. Kütleden bağımsız sahip olacağı hız. iki. V kare eşittir iki G H. Yani bundan karesinden de kurtulursam V eşittir karekök içerisinde iki G H. O zaman kıyaslama yaptığıma göre iki G hepsinde olacağına göre o zaman burada bizim yükseklik karekök içerisinde bize o an hız versin. Bu, bu durumda şöyle bir şey yazalım mı? Karekök içerisinde H. Bunu hep yapabilirsin. V olsun. V ile orantılı olsun. O zaman karekök içerisinde dört H, dört dışarıya iki olarak çıkacağı için iki karekök H ne olur sevgili gençler? iki V. Yazarsan senin için çok basit olacak. Aynısını şöyle yapacaksın bu arada. Nasıl ki karekök içerisinde H V ise bu sefer şunu diyeceksin. V kare bana H kazandırır. H kadar yükseltir. O zaman dört V kare dolayısıyla dört H yükseltir. Görüyor musunuz? Yani iki V'nin karesi dört V kare anlamında düşünebilirsiniz. Bunlar hep pratikler. O halde H kadar geldiğinde, H kadar e, yeri düştüğünde, potansiyel enerjisi kinetik enerjiye dönüştüğünde bunun hızına V dersem o zaman dört H olduğu için bunun hızına iki V diyeceğiz. Ne yapıyoruz artık? Momentum koruyoruz amacımız. Çünkü bakıyorum burada ne diyordu burada? Esnek çarpışma, dikkat. Hem momentum koruyacaksın hem de enerjiden dolayı hız korunumu yapacaksın. Yapalım mı? Şöyle yapıyoruz. iki M çarpı iki V kadar momentum artı M çarpı eksi V kadar momentum eşittir. iki M kütleli cismin sonraki momentumu. Hadi buna V bir diyelim. V bir üssü. Burada V iki diyelim. Kütlesi M, M çarpı V iki üssü. Sonra M'lere bakıyorsun. Küt küt birbirlerini götürüyorlar. Gördünüz gördünüz. O zaman dört V buradan. Eksi V yani üç V eşittir. iki V bir üssü artı V iki üssü. Bir denklemi buradan getirdik arkadaşım. Tamam mı? Sonra buraya geliyorum. Bir de hız korunumu yapıyorum. Hız korunumu yani iki V artı V bir üssü eşittir. Bunun hızı eksi yönde olduğu için eksi V artı V iki üssü yapıyorum. Görüyor musun? Bunu bu tarafa attığın zaman ne olacak bu durumda? Ee, üç V eşittir V iki üssü eksi V bir üssü diyoruz. Ve bir denklem de buradan çektik gördüğünüz gibi. İşte bunları artık toplayıp çıkaracağız. Ne yapacaksak bakacağız. Kim soruyor bana? Yükselme miktarlarını yani V bir V iki üssünü bulalım diyor. Şurada yapalım mı? üç V eşittir iki V bir üssü artı V iki üssü yazdım. Diğerini yazıyorum. üç V eşittir V iki üssü eksi V bir üssü. Yanlışım var mı buraya kadar? Yok değil mi? Yok. Tamam. O zaman buradan artık kimden kurtulalım? V birden mi kurtulalım? V birden kurtulalım. Bunu iki ile çarptığımızda Şöyle çarpı iki yaptığımızda V bir üssülerden kurtuluyoruz. Şurada eksiden dolayı. Sonra burası iki tane üç ve altı, dokuz, dokuz V. E, burası da ne oluyor? üç V mi oluyor? Evet. O zaman ikiden yani üç V iki üssü eşittir dokuz V. Dolayısıyla V iki üssü eşittir. Kaç oldu? üç V oldu. Gördünüz mü? Yani bunun hızı üç V olmuş oldu. ikinin sahip olduğu hız. V bir üssüne bakalım. Bunu da buradan yapalım. üç V eşittir V iki üssünü yazıyorum. üç V eksi V bir üssü. Baktığımızda V bir üssü ne oldu sevgili gençler? sıfır. Yani durdu. Yani bir tanesi bu durdu. Bu ise bütün şeyi almış oldu. Bütün enerjiyi almış oldu. Öyle bir çarpışma oldu. O zaman üç V hıza sahip olduğu için kimden bahsediyorum? Şundan bahsediyorum. üç V hıza sahip olduğu için görmeniz için getirelim buraya. üç V'nin karesini alacaksınız. üç V'nin karesi eşittir dokuz V kare orantılıdır dokuz H. Diğeri ise olduğu yerde maalesef kaldı diyoruz. Evet. Güzel. Güzeldi. Değil mi? Güzeldi. Bu şekilde e, halletmiş olduk. Bu soru yoğun bir soruydu. Birçok detayı da vermiş olduk bu soruda. Çarp şeyi de bitirmiş olduk. Çizgisel momentum korunumu da bu şekilde bitirmiş olduk. Tabii ki çok fazla soru örneği var. E, çözümlerinizi yapın. Yine bir şeyler olursa, olursa bana sorarsınız. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım sizler için. Neler öğrendik? Çizgisel momentum korunumunda patlamalar konusunu öğrenmiş olduk. E, artık çizgisel momentum sorularını Dinamo kitabımızdan, Dinamo Soru Bankası'ndan çözmeniz lazım. Bakın soru çözümü şart. Bunu unutma. Buradan soru çözümünü de yapıyorsun. Bakıyorum neresiydi? Zaten bunları hep verdik, verdik, verdik. Çarpışmaları da verdik. Buraya kadar çözmüş olman lazım. Çarpışmaları verdik. Sonra uygulamaları şurası. Burada bakın ee, patlamalar, korunumlar, bunların hepsini zaten anlattığım için bunları bitireceksiniz sevgili gençler. Artık ödül sorumuza geldik. Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.